Geç abla. Şimdi Edremit'teki Zeytinyağı Festivali'ndeyiz.
Sen de.
İşin uzmanı kim?
Büyük sebeplerinden birisi de daha 2 kilo civarında bir zeytin
Arkadaşlar bir video çekiyoruz. Şöyle çıkın bir.
Bak 155'e ararın içeri aldırın biz burada kurtaj yapıyor.
sızma 0.8 dizyemle e, denizde hissedebilirsiniz.
Hmm.
Özellikle aranan aromalarda çağla, badem ve yeni biçilmiş çimen kokuları. Bunları duyduğunuzda zaten
Ulan var ya geçmeyen kalmadı ha. Kardeşim sen şurada milleti engellesene sana zahmet. <laughs> Kaç kişi geçti ya? Bak sen şöyle 05 al şuraya gel tamam mı? 05 al boş ver. <laughs> Dikkatimi dağıttı soruyu da soramıyorum.
baştan alayım istersen.
<laughs>
Kullanabilirsiniz. Ee, iki asit özellikle tercih etmenizi öneririm.
Niye kimse önüne bakmıyor? <laughs> Ha, Dur şeyler nerede? O çocuk nereye gitti ya? <laughs> Bak biz şu açıdan çekelim gel.
İçeri mi gir?
Kapat kapat yeni video çekeceğiz.